Şirketin başına geçmeye hazır mısın? Aynen böyle mi söyledi?
Aynen.
Sen ne dedin?
Ee, ben önce bir afalladım yani, bir şey diyemedim. Kamera şakası falan sandım ya.
Ee, istemiyorum mu dedin?
Yok yok yok. Tabii ki isterim baba. <laughs> Ee, hatta bir süredir hayalini kurduğum bir şeydi. İstemez olur muyum?
Aferin, iyi o zaman.
Sadece şaşırdım biraz böyle bir anda söyleyince.
Oğlum nasıl söylesin be? Acayip bir haber bu. Ya sen boş ver, neyi kurcalıyorsun zaten? Fikri değişmez değil mi?
Yok yok, fikrim değişmez. Bir süredir aklımdaydı. Şöyle kenara çekilip emekli olayım, şirketi bırakayım diyordum ama... Ya koskoca şirketi kime bırakacaksın? Abini biliyorsun, iyi çocuktur ama bu işin altından tek başına kalkamaz. E senin durumun malumdu. Tabii iki gün öncesine kadar.
Sağ ol baba. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok teşekkür ederim ben. Çok gurur duydum.
Harika be! Artık şirketi sen yöneteceksin. Oğlum istediğimiz her şeyi yapabiliriz artık. Yani yapabilirsin kardeşim. Oğlum sen artık kralsın, kral.
Dur dur yavaş. O kadar değil yani. Bir takım detaylar var.
Tabii şimdi bütün yönetimi tek başına sana devretmem şık olmaz. E, Samet'i de üzmek istiyorum.
Yo tabii haklısın, ben de istemem.
Aferin lan. Haşarıydın, yaramazdın ama hep adaletliydin. Abine kazık atmayacağını çok iyi biliyordum. İkiniz de söz sahibi olacaksınız şirkette.
Hayır ya. Ya abi. Ya Muhsin amca bile Samet abiden daha cesurdur ya. Nasıl olacak o iş?
Ya adam kafa yormuş bu işe. Yani hem beni rahatlatmak istiyor hem de adil olmak istiyor.
Nasıl olacak o iş?
Çok kolay. Konvansiyonel pazarlama, muhasebe abinde kalacak. Ar Ge, yeni yatırımlar ve en önemlisi internet girişimleri şirketin sende olacak. Yani sıkıcı taraflar abinde, senin sevdiğin taraflar sende kalacak. Ne diyorsun?
Ne diyeyim be? Allah diyorum. Bam bam bam. İşte bu. Kardeşim geçmiş olsun. Bundan sonra piyasayı nakavt ettiğimiz andır. Oğlum ağlıyordun ama bu kız sana piyangoymuş birader.
Ya ya üç gün önce yüzümüze bakmayan adam şimdi şirketin anahtarını teslim ediyor. Vay be. Ama bir de...
Şartım var. Altı ay deneme süresi olacak. Bu süre içinde üç kağıt, sahtekarlık, yalan dolan istemiyorum.
Yok baba, söyledim ya size zaten, ben artık tövbe ettim. Sana asla yalan söylemeyeceğim bir daha.
En ufak bir hatanda her şeyi kaybedersin ama sabredersen altı ay sonra gelip bakacağım. Eğer Ayşe ile evliliğinde bir sorun yoksa tamamen çekileceğim aradan.
Kardeşim sana şimdi reçeteni veriyorum. Sen şimdi bu kızla hemen evleniyorsun abi, tamam mı? Şirketin başına geçiyorsun. Şirketin başına geçtikten sonra Muhsin amcamızı birazcık sağ kenarına alıyoruz. Sonra şirketteki elin güçlenince ne yapıyoruz abi? Ha? Böyle tatmin edici güzel bir tazminatla böyle Ayşe ablamızı güzel bir yol veriyoruz, tamam mı? Sonra oyuna devam ediyoruz. Ama tek bir farkla kardeşim. Patron olarak Nasıl plan?
Şiir gibi. Biraz dişimizi sıkacağız artık.
Sen şey yap kardeşim. Ee, ne yap biliyor musun? Sen şimdi şey yap. Ee, Ayşe'yi ara. Ayşe'yi ara de ki e, ben oyuna girdim de. Ben ısındım de kardeşim. Hatta aranızda sözleşme falan imzalayın kardeşim. Yani o da rahatlasın, rolünü iyi oynasın. Aman diyeyim kardeşim. Aman diyeyim patlamasın bu iş.
Doğru diyorsun. Benim bu oyuna daha çok ihtiyacım var artık.
Evet.
Ya kıza da biraz yüklendim bugün ben. Hemen arayayım.
Ara, ara. Heh.
Alo?
Ayşe merhaba. Ee, acil konuşmamız lazım. Yarın uygun mu?
Evet, konuşmamız lazım. Ben de seni arayacaktım.
Harika. O zaman yarın sabah ya da öğlen hangisi uygunsa.
Yarın Çınar altındaki kafede buluşalım o zaman. Saati konuşuruz.
Hay hay. Hmm.
Ne dedi?
Yani çok müsait konuşmadı ama yarın buluşacağız, halledeceğiz.
Güzel. Oldu bu iş birader. Vay be. Şu beşinci günün şafağında Gandalf'ın yetişmesi gibi oldu aynı. Oğlum sabah caz tutuyorduk, şimdi müstakbel patronluğu konuşuyoruz.
Yani bu evlilik meselesi hala tadımı kaçırmıyor değil. Ama en azından değecek bir şey için evleniyorum.
Yani biz ona evlilikte demeyelim zaten. Hani böyle bir nevi böyle ortaklık falan diyelim hadi. Şerefine.
Yapamayacağım baba. Yani ben bu oyunu oynarım sandım. Başta iyi de gidiyordum. Ama tanımadığım, sevmediğim birinin bana dokunması, yaklaşması... Bugün o kadar çok rahatsız oldum ki. Ya ben baş edemem bu Kerem'le. Mutsuz olmamak için oynadım bu oyunu. Bugün daha çok mutsuz oldum. Yani sonradan patlayacağına şimdi bitirmek en iyisi. Özür dilerim baba. Ya biliyorum. Biliyorum baba, herkes çok üzülecek biliyorum. Özür dilerim, ne yapayım? İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?